Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber masa tanıtımımı ve sipariş videomda neler kullanacağımı anlatacağım. İnşallah beğenirsiniz. Hadi masa tanıtımımıza geçelim. Öncelikle ışığımızı açalım. Ve masa tanıtımımıza geçelim. Masamızdaki bu alandan bahsedelim. Bir ışığımız ve sürprizlerimizden bulunuyor. Diğer tarafa baktığımızda böyle kalemlerim ve çekmecelerim bulunuyor. Çekmecelerimin için şimdi göstereceğim. Bir sürü sticker'ımız var siparişlerimiz için. Burada da kedimin tüyü var. Kedimin tüyünü biriktiriyorum. Lütfen sorgulamayın. Burada yapacağım bir ismini unuttum. Şu şey. İsmini unuttum. Şu şey. Şu şey. Mikroskop. Mikroskopun parçaları var. Burada siparişlerde kullanacağım kalem arkaları ve şöyle bulunuyor. Burada ise siparişlerimizi paketleyebileceğimiz güzel şeyler bulunuyor. Oraya sığmayan anahtarlıkları buraya koydum. Anahtarlıkları normalde buraya koyacaktım ve buraya koymayı düşünüyorum. Ve bir sürü kutumuz var. Orta, küçük ve böyle çok daha küçük, ekstra küçük. Ama şöyle böyle 4 tane kutumuz var sıralama olarak. Bu arada markaları reklam değildir. Büyüklüğüne göre kutularınızı yazın lütfen. Bu küçük, bu küçüğün ortası, orta, büyük. Bu kadar. Burada popit sipariş edebileceğiniz popitler var. Bu arada arkadaşlar sahte sipariş demem lazımdı. Pardon. Sahte sipariş. <laughs> Oraya yallamış kuşumuzu koyduk. Çarkıfeleğimiz. Burada bir sürü popit. Arka, popit arkası. Böyle küçük küçük popitlerimiz var. Devamı part 2'de.